Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Senin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini al. Dede dede can dede, tesbih mercan dede. Dede dede can dede, tesbih mercan dede. Dedem dede can dede, tesbih mercan dede. Gideyim de şu parayı bir Fatima'ya yatırayım.
Ulan oğlum bu nasıl bir hayattır ya? Vallahi billahi böyle rezil bir hayat yok ya. Ulan evde külahım bile yok. Atkı takmışım kafama ya. Evdeki atkıyı kafama takmışım. Bu nasıl bir yoksulluktur ya? Tövbe yarabbim tövbe. Hele dur bu Salo'yu arayayım. Nerede lan bu?
Efendim aşkım. Ya valla çıktım ben de turluyorum evet. Ne yapayım? Ya eğer ki kızımız olursa adı Eliza, erkek olursa Sılhadin olsun, babamın ismini koymak isterim evet.
Ya bu kimle konuşuyor yine?
Hayatım bir saniye, arkadaşım arıyor da hemen sana döneceğim, olur mu? Hemen döneceğim hemen. Evet. Efendim Azu.
Alo.
Habrem.
Neredesin?
Valla kafeye geçiyorum. Sen neredesin?
Tamam gelirim odur.
He.
Ha kapat.
Tamam geç geliyorum. Geç geliyorum. Tamam bre kapat. Efendim aşkım.
Abi selam aleyküm. Şu parayı ATM'ye yatırayım da. Bugün hasılat iyi. Dedeye basayım bir daha.
Vallahi aşkım biz de şimdi arkadaşlarla kafeye geçeceğiz. Ben bir arkadaşı arayayım, sana tekrar dönerim, olur mu? Tamam. Dönerim sana aşkım. Tamam.
Aha telefon. Alo.
Mesut neredesin?
Sen neredesin?
Ha buraya valla perona geçeriz, gel lazım kafe. Ha.
Evet tamam geliyorum odur.
Tamam gel, bekliyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Oğlum hayatın dede Sweet Bonanza oldu. Ben anlamadım ki bu nedir ya. Oğlum ne yapıyorsun Aziz?
Ormanı çok.
Oğlum ne yapıyorsun?
Merhaba, selamünaleyküm.
Ay sana ne dersin oğlum?
Ne var ne yok?
Bu nasıl bir insansın?
İyi, sana sen. Lan ne yapsın onu?
Hele sen geç, ben bir telefonu konuşalım.
Sana bak halime lan.
Kızı arayayım geliyorum.
Oğlum külah yok lan kafamda. Atkı takmışım.
Kızı arayayım hemen geliyorum.
Nasıl hayat oğlum?
Efendim, alo, efendim aşkım. Vallahi şimdi biz kafeye geldik. Benim Aziz, Mesut, bizim bir de o küçük Emre var. He. Oturacağız. Mesut da gelecek birazdan. Tamam aşkım. Kimse yok, vallahi kız yok. Tamam ben geçeyim, sana haber veririm. Öpüyorum, görüşürüz canım benim. Hadi. Azo.
Hoş geldin Selman abi. Nasılsın?
Emre ne yapıyorsun?
Bana yedirsen.
İyidir, sağ olasın.
Buyur otur.
Bana vermez. Ya yengen aradı da.
Ha oğlum ha ha.
Vallahi yengen aradı ya. Abi hele bir çay gönder, çay. Bir tane.
Ha.
Sen içiyorsun. Bir tane abi.
Yok ben. Ben.
Bir tane abi. Abi işte. Vallahi yengeni aramı bozmak istemiyorum.
Ha.
Yengeni o kadar seviyorum ki aramı bozmak istemiyorum.
Ha oğlum ha.
Hadi ne yapalım?
Bir hafta sonra ortaya koy.
Ya görsen böyle var ya mükemmel bir şey.
Aynen öyle.
Selam aleyküm.
Hocam. Hocam neredesin sen ya?
Oo.
Vallahi buradayız.
Geç kaldın, geç kaldın, geç kaldın.
Ya Selmo kardeşim bizi aradın hemen geldik apar topar ne oldu ya?
Dedim oturak ayda bir oturuyoruz yani ne var bunda?
Ya kardeşim işimizde gücümüzdeyiz ya.
Nereden geldin abi?
Bonanza'dan bir vurmuşum, dededen bir vurmuşum anlatamam kardeş. Zengin olduk zengin. Ben sana söyleyeyim.
Oo Mesut abi. Hoş geldin.
Merhaba kardeşim nasılsın iyi misin?
Vallahi bir sağ ol, sen nasılsın?
Eyvallah teşekkür ederim sağ olasın.
Abi ne içersiniz?
Zıkkım içeceğiz, zıkkım.
Hem oğlum her
Ya
Oğlum her gün
seferinde her gün aynı soruyu soruyorsun ya. Hadi çay getir.
Ya
Tamam.
Çay getir.
Rabbi. Hazır.
Ben bunu görmekten artık sıkıldım yemin ederim.
vallahi billahi ya. Ya arkadaşım
Çocuğun bela mı ne bu istiyor?
Bazen duruyor böyle saçma sapan şeyler söylüyor, insanın beyni duruyor ya.
vallahi billahi insan biraz aklına yazar ya.
Ruh hastası bir şizofren.
Vallahi billahi ya vallahi.
Ben kanal getirdim lan.
Sen ne yapacaksın?
Kardeşim ben parayı bulmuşum. Paramı götürmüşüm ATM'ye yatırmışım.
Oh.
Birazdan dedeye gireceğim bir daha vuracağım bir daha vuracağım.
Allah.
Kardeşim zengin olduk ben size söyleyeyim.
Ya vallahi ben senin
Vallahi zengin olduk.
Afiyet olsun.
eyvallah.
Ha.
Ben senin sonunu hiç iyi görmüyorum.
Hadi, hadi lan.
Ben sana söyleyeyim ya. Çok tehlikeli işlerle uğraşıyorsun ha. Bak ola sonunda.
Ya kardeşim para geliyor mu gelmiyor mu? Sen ona bakacaksın.
Bir geliyor, beş gidiyor, aynı şey.
Abi nereden bilirsin?
Ya Rabbi.
He? Nereden bilirsin beş gelip gidiyor?
Yok ben sana bir şey diyeyim.
Ya ya.
Sende beyin yok. Hadi vallahi.
Ya abi tamam, benim beynim bana yetiyor. Tamam abi. Ben kendim oynarım abi. Size ne abi?
Abi karışma bize, bırak bize ne?
He. Ben gidiyorum abi, kalemin önüne açıyorum gitarımı, alıyorum paraları, yatırıyorum dedeye, vuruyorum dedeye, vuruyorum dedeye.
Dede sen istersin.
Allah sonumuzu hayretsin.
Bir de yeni bir şarkı çıkarmışım.
Yani
Dede dede can dede.
Bir şarkısı eksikti. Bir şarkısı eksikti.
Bunu söyledin mi sen bu paralar gelir bilirsin.
Tabii. Dede hep psikolojik.
İnşallah kazanırsın ama ben yani gelir gider yani ben sana söyleyeyim.
Ya kardeşim geliyor, her gittiği yok. Sen paranı ye, parana bak kardeşim. Bak yiyoruz içiyoruz.
Ha, ne büyük para.
Sanki ne yeriz, çay içeriz yani. Baş paramız da var, yine çay içeriz. Ben anlamadım ki.
Ne yapacağız Allah şimdi?
Selman abi, geçen yolda yürüyorum, odur uydu kente kaylımaya gidiyorum.
Hı.
Bir kız geldi benden numara mesela, vallahi vermedim abi biliyorsun. <laughs>
Şiş.
Bekle, bizim bu diğer işi ne yapacağız? Valla onu konuşmamız lazım artık ha.
Ya vallahi acil konu.
Mesela ben geçen Aziz'e söyledim.
Hmm.
Dedim abi yani gelirseniz hep beraber bu işe girer.
İnşallah bizi bir gün zengin edersin.
Haydi. Bekle sen de bekle.
Aziz sen bana güven kardeşine ha, telefon çal.
Bekliyor.
Abi yengeniz arıyor. Ben 2 dakika konuşurum gelirim abi.
Tamam Aziz.
2 dakika abi. Efendim aşkım neredesin? <laughs>
Abi sevgilisi var ya.
Evet.
Sevgilisi var abi.
Bir hafta ondan da ayrılır abi.
Göreceğiz abi.
Abi geçen gün evde oturuyorum. Bir baktım benim telefon çaldı, bir tane yabancı numara arıyor. Bir açtım bir kız. Bana diyor sen aktifsin pasifsin. Vallahi onu kapadım direkt engelledim abi biliyorsun. <laughs>
Allah bunu sayesinde.
Aziz.
Tamam aşkım tamam. Tamam biz konuşuruz. Şimdi ben kapatıyorum arkadaşlar burada.
Ama ben istiyorum.
Arkadaşlar burada biz konuşuruz aşkım. Tamam. Görüşürüz aşkım bay bay.
Ya sen bizim ağamız değil misin?
Eyvallah lan, sıkıntı yok o zaman, tamam.
Ya vallahi ben severim abi. Ben severim abi.
Geldi.
Vallahi ben bu kızı severim abi.
Geldi.
Abi sevgilisi var abi, niye karışırsın çocuğa?
Abi siz benim hayatıma niye müdahale ediyorsunuz?
Abi bu kaçıncı, bu kaçıncı abi?
Abi.
Allah aşkına ya.
Valla sen ben sizi bilmiyorum artık. Adam sen söylüyor abi, laf söylüyor.
Boş dava ya abi boş.
Ben ne?
Ne yapak abi hayatımız ağlamış, anamız ağlamış.
Ben Kemal Çaymış.
Canı cehenneme ya. Allah seni de ıslah etsin. Ya ben anlamıyorum bizim bu hayatımız niye böyle karma karışık oğlum? 5 kuruş para yok ya. Bu nasıl bir hayat, nasıl bir sefillik ya.
Ya abi ben de geçen gittim bu aşağıdaki markete. Dedim bana bir sigara versene, vallahi 2 liram yoktu, bana sigarayı vermedi ya.
Emre kalk, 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 kalk bize çay getir. Kalk, kalk,
Lan seni...
Oğlum bir bana çekilir oğlum.
kalk git. Yeter ya.
Allah senin belanı vermesin çocuk, sen
Sen nasıl?
Ya abi nedir ya?
belanı vermesin.
Vallahi billahi ben bıktım bundan ya.
Ruh hastası ya.
Espri canavar, pislik.
Allah sonumuzu halletsin vallahi. Sonumuz kötü.
Bir gün zengin olsam var ya.
5 kuruş paramız yok. Adama baksana. Hele bak batmış ama. Hele bak donu yırtık bu adamın ya.
<laughs> Lan bak bak.
Vallahi billahi donu yırtık.
Lan oğlum külah yok külah. Atkı takmışım, nenemin atkısını takmışım başıma.
Ya abicim. Abicim ben size formülü söyledim.
Lan zaten paramız yok.
Dede.
Bir de dedeye kaptıracağız.
Dede abi, dede.
Ya abi dede ben bugüne kadar oynamamışım.
Abi dede girecek.
Bu saatten sonra da oynamam yani.
Dede girecek.
Artık ben de gireceğim.
Kusura bakmayın ya.
Abi siz bana güvenin yeter abi.
Ya gireceğim ya gideceğim belediyenin önünde kendimi ateşe vereceğim.
Bana güvenin abi. Paralar ATM'de. Gireceğiz, vuracağız abi dede.
Tabii.
Hadi bak.
Dede dede can dede.
Şarkı da yapmış ha.
Dede abi. Dededir abi.
Çıkartacağız.
Ha?
Biraz para kazanmış arkadaşım.
Onun single'ını çıkartacağız.
Abi hepinizi zengin edeceğim. Siz yeter ki bana güvenin abi.
İnşallah. Allah
Sen ettin ben gördüm.
Getirin paraları abi.
sonumuzu halletsin.
He.
Boku yemişiz.
Getirin abi. Bir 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 basacağız abi.
Şerefsin biz bitmişiz.
Ondan sonra gir abi.
Vallahi bitmişiz.
Oğlum harbi senin külahın yok.
Ya yok yok. Nenemin atkısıdır bu.
Sana bir tane evden külah vererek vallahi acıdım.
Ha, ver.
Abi külah da alırız dedeye gidek abi. Gidek dedeye.
<laughs> Külah parasını da dedeye bırakın.
Ya hele dur Mesut Allah aşkına ya. Ya ben nasıl bir ortamda bu nasıl karma karışık bir masa ya?
Yeter.
Allah ben de o zaman.
Oğlum benim niye böyle arkadaşlarım ben anlamıyorum ki.
Ben size ne söylesem kabul etmiyorsunuz abi.
Oğlum ben sizin yanınızda ben kafayı yemişim ha.
Neyse hayırlısı olsun.
Gidi dede ya.
Her dediğime laf söylüyorsunuz abi.
Vallahi billahi kendi dedesini bu kadar konuşmaz ha.
Dedesi rahmete gitmiş.
Ya oğlum neneni konuşak oğlum sen.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Amin be.
Mekanı cennet olsun.
Nenesi iyidir yani.
Yok ya oğlum nedir o çocuk?
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir iş koşturmamız.
Vallahi sen ben daha size bir şey söylemiyorum. Ben ne söylesem kabul etmiyorsunuz abi.
Ya bizim bir iş koşturmamız lazım.
Ben abi ben dededen mutluyum abi.
Kimde?
Nene.
Ben
Nene?
Alo, nene.
kimin ısmarır?
Nenesi.
Tamam tamam. Tamam.
Ben size bir şey mi?
Ha vallahi.
Valla sen de beni rahat bırak tamam ya. Kapat.
Oğlum ben ne bağırırsın oğlum?
Kapat hadi ya. Üf.
Kafayı yemiş bu çocuk ya.
Oğlum bağırma ayıptır lan. Ne diyor? Ne diyor?
Ne bağırırsın oğlum?
Ne diyor?
Oğlum karı evde tek kafayı yemiş ha. Ne yapacağını bilecek gel yanıma.
Niye?
Be sen deden rahmete gitmiş.
Ha oğlum. Karı evde tek
Hele öyle oturun ben bir kız arkadaşımla
Nereye gidiyorsun sen?
Nereye gidiyorsun sen?
konuşup gelelim. 2 dakika bir yere gidip geleceğim.
Ulan oğlum 2 dakika oturacağız bir çay içeceğiz ya.
Çabuk oğlum bizi çağırdın oğlum sen gidiyorsun.
Vallahi ayıptır ha.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Ya bu çocuklar biz ne yapacağız abi ya?
Vallahi ben bu çocuktan kafama bir şey yapmıyor abi.
Bela ya.
Bak bizi buraya çağırdı kendisi gidiyor.
Gelmeyeceğim. Bir daha arasa gelmeyeceğim.
Vallahi ben de abi ben şimdi engellerim sizi hatta sen diye.
Canı cehenneme ya. Bununla mı uğraşacağım? Nasıl tabi?
Hı?
Vallahi kendimi öldüreceğim abi.
Niye oğlum ya?
Bunalıma girmişim abi.
Niye kanka?
Hayat böyle kafayı yemişim artık ha. Hayat üstüme üstüme geliyor ha.
Yok yok. Post düşün hadi.
Yok vallahi öldüreceğim kendimi.
Ya niye?
Lan yeter lan!
Ya.
Oğlum bu nasıl hayat lan? Bıktım lan!
Ya. Tamam hele otur. Bir şarkı söyleyeyim sana hele oğlum sana versek böyle.
Kim abi ya?
Tamam abi sakin ol sakin sakin abi.
Bana bak ya.
Abi sana şimdi bir şarkı söyleyeyim kardeşini dinlesen ya.
Oğlum yaşanır mı bu hayat ya? Bak tut sadece sokak.
Ya hele dur ya.
Tamam abi ya.
Ha?
Şş. Oğlum tamam hele durun bir şarkı söyleyeyim oğlum kendine gel biraz daha oğlum.
Diyorsun sen de.
Ruh hastası ya.
Ayıptır oğlum öyle bir şey ya. Hele kardeşini dinlesen ya. Dinle abi.
Bana teselli veren adama bak ya.
Abi tamam sen beni dinle.
Tamam abi.
Beni dinle abi. Dardayım yani yani zordayım yani.
Arkadaş söyleyeceğim parçaya sokayım ben gidiyorum.
Abi niye ya? Hele otur oğlum şarkı bitmedi ya.
Gidiyorum.
Nereye?
Ben nenemin yanına gideceğim.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Nenemin yanına gideceğim.
Ya oğlum eyvallah oğlum ben de olur giderim oğlum ben.
Ya Mesut.
La oğlum ben de bir daha bir sizi çağırsanız daha gelmeyeyim. La oğlum ben de daha oğlum sizi çağırsa ben daha gelmiyorum oğlum.
Hele beni dinle. Ya ben geçen gün otur evde oturuyorum. Ya bir kız beni aradı.
Ya siktir git. Siktir git sen oğlum. Pezevenk şerefsiz şerefsiz.
Ben nenemi görem ya. Lan kadın tek başına abi.
Oo, selamünaleyküm Selman.
Aziz.
Hayırdır ya sen burada?
Ya teyzeme geldim. Teyzem burada oturuyor.
Allah Allah.
He.
Kaçıncı kat oturuyor?
Üçüncü kat.
Allah Allah.
He.
Lan. Kaç siktir lan. Ya kapat.
Ne kahvesi bu?
Kapat hadi ya. Üf.
Oğlum bağırma, ayıptır lan. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Oğlum karı zaten kafayı yemiş ha. Ne yapacağını bizi gel yanıma.
Niye?
Be sen neden rahmete gitmiş?
Ha oğlum. Karı.
Hele buraya oturun, ben bir kız arkadaşımla konuşup gelip 2 dakika bir yere gidip geleceğim.
Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun lan? La oğlum 2 dakika oturacağız, bir çay içeceğiz ya.
Çağırdım oğlum, sen gidiyorsun.
Vallahi. Oğlum senin ne işin var lan burada?
Yok. Teyzeme geldim Aziz, yanlış anladın, öyle bir şey yok.
Lan siktir lan kız.
Aa, öyle bir şey yok Aziz. Öyle bir şey yok.
Oğlum sen var ya, oğlum bana bunu nasıl yaptın lan?
Aziz. Aa, Aziz.
Oğlum bana bunu nasıl yaptın lan şerefsiz adam.
Aziz vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Her şey çok güzel olabilirdi Aziz.
Oğlum seni ben öldüreceğim lan.
Hele bak, nenen de iyilik gibi ya. Ah, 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 Aziz.
Şerefsiz. Oğlum ben cinayet işledim lan. Oğlum adam öldürdüm lan.
Dostum dostum güzel dostum, dostum dostum güzel dostum. Bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Serkan abi. Abisin. Abi. Ama ben geçen gün gittim. Ya yine mezarlıklarda yer bulurduk. <laughs>